Anları
Artı'ya hoş geldiniz. Ee, Bir Ömrün Sonbaharı filmi vizyonda.
Hoş bulduk.
Ee, herkesin eline sağlık. Ee, gişesi bol olsun şimdiden.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ee, romantik film izlemeli bayağı olmuş. <laughs> Filmi izledikten sonra onu fark ettim. Öncelikle e, tebrikler tekrardan. E, filmin hikayesini nasıl anlatırsınız? E, filmin içerisinde romantik e, dram filmi ama e, komedi unsurları da bol bol görüyoruz. E, eğlenceli bir film. Siz nasıl anlatırsınız hikayesini?
Hı hı. Yani zaten film gençlerin arasında ve bir gençlik enerjisine sahip olduğu için tabii ki de eğlenceli kısımlar var. Ama onun dışında yani çok naif bir dram hikayesi diyebilirim. O aşkın içinde savrulduğumuz, ara ara hüzünlendiğimiz, bazen böyle ya keşke böyle bir aşk olsa dediğimiz, sonrasında da ya şimdi ne olacak dediğimiz bir film. O yüzden bence seyirciyi de çok, e, ekranda tutacak tatlı bir hüznü var filmin.
Ve saf ve romantik bir tarafla başlıyor ama sonra o dram damarı geliyor. Asıl keyif, yani izleyiciye keyif verecek kısım da o olduğunu düşünüyorum. Ee, neşeli başlayacağız, sonra birazcık hüzünlendireceğiz.
E, peki e, hikaye nasıl e, ilerliyor? Hikayeyi anlatabilir misiniz filmde?
Ee, spoiler vermeden onu nasıl başaracağım bilmiyorum ama e, Can'ın Zeynep'e ilk görüşte aşık olmasıyla onun yaralarını tanıyıp öğrendikten sonra onu tekrar hayata tutundurmaya çalışma çabası aslında Zeynep'le birlikte e,
Spoiler vermeden anlatması çok zor ama. <laughs>
Hı hı.
bir süre sonra işte hayatta o kaybettiği neşesini ya da o güvensizliklerini gidermeye çalışması birlikte, aşkla birlikte tabii. Onun hikayesini izleyeceğiz.
Filmin hikayesi biraz klasikmiş gibi görünüyor ama filme hizmet eden e, açılar, kurgu, metin, e, görüntü yönetiminin e, tonları, o dramı, romantizmi verdiği noktalar falan.
Hı hı.
Hani e, işin teknik kısmı da hikayeye çok iyi hizmet ediyor.
Hı hı.
Bu teknik kısma dair neler söylersiniz?
Eee, teknik kısma dair söyleyecek şeylerim aslında filmde biraz masalsı hissi var. O hüznü sizi hani çok üzmeden, çok hırpalamadan, hani asi bir şekilde bakın işte, e, burada biri hasta oldu, o ona aşık, işte acaba ne olacak değil de, e, yavaş yavaş, e, hafif hafif hüzünlendirerek, yani aslında yavaş bir film. O teknikle, e, o yavaşlığı verebildikleri için zaten naif bir aşk hikayesi izleyebiliyoruz. Bence onu çok güzel başardılar. Bizim yönetmenimiz Gizem Kızıl, e, görüntü yönetmenimiz Akın Çetin bunu çok güzel başardı bence. O yüzden çok, e, seyir zevki yüksek bir film oldu. Yani görüntüler, renkler, e, bazen mesela bazı şeylerin bir hikayesi olmasa da izlersiniz ya, öyle bir görüntü vardı bence. Çok keyifli olacak izlemesi.
Nerede çektiniz bu arada filmi? Bir kısım İzmir'de.
İstanbul, Ankara.
Aynen.
Çekim süreci nasıl geçti?
Ankara'da çektik. Hızlı çektik, on sekiz günde çektik ve çok
Hı hı.
Öyle mi?
keyifliydi. Hani zaten İzmir'de çektiklerimiz çok güzeldi. Orada bir tane mekanı var Eylül'ün mesela, filmi de orada çektik.
<chuckles> Evet, filmde de o mekanı kullandık.
Yani gölgesi yoktu, tek
Öyle mi?
<chuckles> Güneşin altında çektik, evet.
sıkıntısı oydu ama <laughs> filme güzel hizmet etti yani.
Doğru.
E, filmin yapımcısına da gelmek istiyorum. E, Emre Oskay, e, sizler gibi genç e, Yetenekli insanlara çok fazla alan açan bir yapımcı.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
E, yapımcının filme katkısına dair neler söylersiniz bu hikaye?
Eee, ş- şöyle söyleyebilirim. Zaten en başından, eee, böyle bir senaryoyla, işte bizim gibi iki genç oyuncuyla, eee, yola çıkmak çok büyük cesaret ister. Onun, eee, her zaman her işinde o cesaretle kalkışması ve bize güvenmesi beni çok mutlu ediyor. Böyle farklı senaryoları ya da alışılagelmiş senaryoları farklı bir şekilde, gençlere hitap edecek şekilde yönlendirmesi bence çok güzel bir şey. O yüzden ben çok mutluyum onunla beraber çalıştığım için.
Evet. Ve hani sınırsız bir olanak seçeneğimiz de olduğu için onunla birlikte çok keyifliydi, konforluydu yani.
Aynen öyle, çok konforluydu.
E, hayatta e, yaşadığımız e, nasıl diyeyim, kırılmalar hep başkası üzerinden gerçekleşiyor genelde. İşte iyiye de kötüye de bir başkasının kırılmasıyla, başkasının bizi kırmasıyla veya öyle söyleyeyim yaşıyoruz. Bu film de onu hissettirdi bana. Birbirimize yani ne kadar bağlı olduğumuzu, kopmamamız gerektiğini de hissettirdi. Bu açıdan nasıl yorumlarsınız?
Hı hı. Eee, evet, aslında bağlarımızın kopmasıyla ya da bağlarımızın oluşmasıyla biz zaten dışarıya karşı, dünyaya karşı bir şekilde var oluyoruz. Ama bence onun dışında bağlarımız kopsa da nasıl onunla başa çıkmamız gerektiğini de çok güzel anlatıyor. Çünkü benim oynadığım karakter babasıyla arasındaki bağı istemeden koparıyor ve bunun için kendisini suçluyor.
Evet.
Sonrasında da tekrar biriyle bağlanıyor ve o bağın kopmasını istemiyor. Ama bir yerde de o aşk onu öyle bir yere getiriyor ki o bağ kopsa da aslında hep onunla ve onu fark ediyor. O yüzden bence o kırılmayı yaşamak çok önemli.
E, o yağmuru da sormak istiyorum. Çok üşüdünüz mü sette?
Hı hı.
<laughs> Merak ediyorum yani.
E, son set günü çok üşüdüm ama onun dışında hiç öyle üşüdüğüm olmadı. Yazın çektiğimiz için herhalde.
Yo, ben çok keyif aldım. Hatta beni çok rahatlattı o sahneler yani. Çok sıcak, ben bunalıyordum zaten.
Öyle mi?
<laughs> Çok keyifliydi benim için.
Böyle bilerek tekrar falan. <laughs> Birkaç tekrar mı yapsak diye.
<laughs> Ya benim için de hani Can'la Zeynep'in ilişkisi birazcık daha eski usul bir ilişki. Hani o Can'ın ilk baştaki inadı, günümüzdeki gibi hani hemen başka bir şeye yönelmeye gibi bir tavrı yok. O inadıyla onu aslında çekiyor oraya, daha iyileşmesini sağlıyor.
Filmde kardeşin e, rolündeki e, Göktuğ e, çok yetenekli, e, çok yani
Evet, inanılmaz bir çocuk. <chuckles> Evet.
Çok çok fazla yetenek.
hikayede o da çok iyi hizmet ediyor. Onun bir cümlesi var. E, beni e, beni mutlu eden ne varsa e, peşinden gideceğim diyor.
Hı hı.
E, siz de bu oyunculuk serüvenine çıkarken e, sizi mutlu eden o şeyin peşinden gidebildiniz mi? Sizin bu oyunculuk yolculuğunuz nasıl gerçekleşti? Öyle de sorabilirim.
Zaten aslında benim Beni mutlu etmesiyle başladı her şey. Yani oyuncu olmak gibi bir hayalim yoktu çocukken. Ben başka bir sektöre yönelmeyi düşünüyordum ama sonradan oyunculuk yapmak beni o kadar mutlu etti ki dedim herhâlde bununla yaşamalıyım ve bunun peşinden gitmeliyim. Aslında bence her şey öyle başlıyor. Bütün hayaller, onu yaparken keyif aldığınız ya da biriyle birlikte olmak bile, onunla birlikte mutluysanız onunla birlikte olmayı seçersiniz.
Benim de hani ben ekonomi okuyordum. Samsun'da büyüdüm. Hani öyle şey, bilmiyordum yani tecrübem yoktu. Ama her zaman aklımda bir fikir olarak vardı. İstanbul'a geldiğimde de e, bir deneyeyim dedim. Denedikten sonra da zaten komple o tarafa yöneldim. Hani okulu bıraktım, konservatuvara geçtim. Ondan sonra da peşinden koşmaya başladım.
E, filmin yönetmeni ve e, senaristini de e, konuşalım istiyorum. E, iki kadın var. E, ikisi de çok güzel iş çıkarmış.
Hımm.
Onların da emeklerine sağlık. E, onlarla çalışmak nasıldı?
Ya, çok keyifliydi. Eee, bizim senaristimiz aynı zamanda kitabın da yazarı. Sevgili Burcu, onu çok seviyorum. Eee, bize inanılmaz bir konfor sağladılar. Bir de, yani, işe başladığın insanlar iş için çok hevesli, çok heyecanlı olunca ister istemez senin de işini çok daha iyi yapasın geliyor ve benim onlarla ilk tanışmamdan beri o bitmeyen heyecanları beni çok etkiledi. Ve, eee, oyuncuyla nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini de çok iyi biliyorlar. Yani beni en azından o konuda çok rahat bıraktılar ve benim çok hoşuma gitti. O yüzden çok güzeldi benim için her şey.
Evet.
O doğallık zaten filme de yansıyor.
Tabii.
Ya senaryo kısmında da hani bize çok katı bir şekilde yaklaşmadı mesela Burcu.
Hı hı.
Hani sözleri istediğimiz gibi değiştirebildik, aynı anlamı çıkacak şekilde, ağzımıza oturacak şekilde ki doğallığı da öyle yakalamaya çalıştık. Gizem Hoca zaten müthiş bir güven veriyor insana. Hani bir işi teslim edersiniz ve çok güzel bir şekilde yapacağına inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Sonunda da zaten gayet güzel bir iş çıkarttı.
Filmin müziklerine de gelmek istiyorum. Bir soundtrack albümü çıkacak mı? <laughs> Yani filmin müzikleri de ayrı güzel olmuş.
Onu da çok yetenekli, eee, Çetin hatta benim arkadaşımın arkadaşıymış. Eee, çok genç bir çocuk ama inanılmaz. Bizim o final sahnemizi o kadar duygusal bir sahneyi o kadar, eee, top bir yere taşımış ki inanılmazdı. Zaten onun dışındaki, eee, Nova Norda'sından işte Dolu Kadehi Ters Tut'a kadar inanılmaz genç kesime hitap edecek müzikler vardı. Çok keyifliydi bence her şey. Öyle bir şey yoksa da olmalı diye buradan ben sesleniyorum.
<laughs> Çıksın bir bakalım ona.
Aynen.
<laughs> Dinleriz arada.
Güzel olur kesinlikle.
Aynen öyle.
Ee, bu sorum sana.
Hı hı.
Elbette erkeklerle kadınlar ilişkiye farklı bakıyor ama ya bu filmden yola çıkarak soruyorum.
Hı hı.
Ee, kadınlar neden ilişkiye hep böyle e, temkinli yaklaşıyor? Yani bazen çünkü o hayatınızın aşkını e, kaçırıyor da olabiliyorsunuz yani.
Hı hı.
Eee, neden kadınlar Şimdi ben kendimi düşünüyorum. Bence artık o kadar keskin bir ayrım yok. Kadınlar çok temkinli değil bence artık.
Öyle mi?
Ben öyle düşünüyorum. Yani kendi açıma da öyle söyleyebilirim. Eee, eskiden şöyle bir şey vardı ya da bazen böyle durumlara düşebiliyorum. Kendim de bazen çok temkinli olabiliyorum ama ya genel karakterimde olmadığı için öyle söylüyorum. Yani kırılmaktan, hayal kırıklığına uğramaktan, üzülmekten, eee, bazen korkabiliyoruz bence. Çünkü ben en azından kadın olarak her şeyi en iyi şekilde, en yüksek duygularda, eee, karşımdakine en iyi hissettirecek şekilde odaklıyorum kendimi ve kendim de en iyisini ve en yükseğini yaşamak istiyorum duyguların. Yüksek yaşayınca da sonrasında hayal kırıklığı da çok yüksek oluyor doğal olarak. Belki onu yaşamaktan korkuyor olabiliriz.
Bu sorunun erkek versiyonunu, yani sen bu bakış açısını <laughs> bakış açısına dair bir şey söyler.
<chuckles> Neden temkinli değilsin? <chuckles>
Ben hem her zaman temkinliydim bu konularda ya.
Evet, o
Öyle mi?
Böyle emin adımlarla ne istediğimi bilerek ilerlerim her zaman.
tam tersi.
Hani öyle şansa bırakmam hiçbir şeyi. Çünkü tedirgin olurum zaten. O tedirginlik de huzurumu bozar. Huzursuz olursam da çekilmez bir adam olurum. O yüzden her şey belli başlı olması gerekiyor.
E, tiyatroyu da sormak istiyorum. E, tiyatro projesi var mı yakında göreceğim?
Hı hı. Eee, evet, bir ara öyle bir şey konuştuk senaryoyu ve neyi ne zaman yapacağımızı ama şimdilik rafa kalktı diyelim.
Yakın zamanda.
Bakalım, aynen.
E, çok çok teşekkürler. E,
Biz teşekkür
Ben
gişeniz bol olsun.
ederiz.
teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
E, bir başka güzel yapımda görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.